Erzincan'dan herkese mutlu akşamlar sayın seyirciler. Bursaspor T F F ikinci Lig'in on dördüncü on ikinci haftasında deplasmanda yirmi dört Erzincanspor'la karşı karşıya geldi. Yeşil Beyazlar mücadeleyi iki sıfır kaybettiğini söyleyebiliriz. Mücadelede öne çıkan dakikaları sizlere aktarmak gerekirse ev sahibi ekip yirmi sekizinci dakikada Ozan İsmail Koç'un eline çarpan topta penaltı atışı kazandı. Ev sahibi ekip bu penaltıyı yararlanamadı bu penaltıdan ve ilk yarı sıfır sıfır tamamlandı. Dakikalar elli dördü gösterirken Maksut Taşkıran'la ev sahibi ekip bir sıfır öne geçti. O golü izleyebildiniz mi bilmiyorum çünkü yayın esnasında, e, maç esnasında o dakikalar yoktu. Maç, golün hemen öncesinde Hasan Oğlu'na yapılmış bir faul var. E, bu faulden dolayı hakem düdük çalmadı ve dönen kapılan topta ev sahibi ekip bir sıfır öne geçti. Dakikalar seksen ikiyi gösterdiğinde de e, ev sahibi ekip Maksut'la farkı ikiye çıkardı. Hemen değerli Barış Yalım'ı programa almak istiyorum. Barış abi.
Oktay şöyle geldim. Oktay, havaalanındayız. Bursaspor kafilesi hemen alelacele zaten Bursa'ya dönecek. Önce İstanbul, daha sonra da Bursa'ya dönecek. Bursaspor bugün iki sıfır mağlup oldu. Ee, şöyle geleceğim Oktay. Ee, oyun anlamında hiçbir şey oynamadı. Takımda hiçbir şey yoktu. Ee, buraya gelen iki bin iki yüz, zaten Texas'ın bir paylaşımı var az önce. iki bin iki yüz kilometrelik bir yol kat eden Bursaspor taraftarı yine eziyet çekti. Futbol anlamında bir e, gerileme var. Bu futbolcular genç futbolcular ama yani nasıl oluyor altmıştan elliden sonra düşürülüyor. Oyundan düştü anlamadım. Bu arada elli altmışa kadar da hiçbir şey vermiyor Bursaspor. Sadece ilk yarının kırk beşinci dakikasında e, Abdullah Tazgel çok güzel topu getirdi. Berat atı dışı çıkardı. Berat'ın yerinde Berat'ın yerinde futbol okulundan bir çocuk getirsen o golü atar. Berat topu direğe vurduruyor. Abdullah Tazgel'e geliyor. Abdullah Tazgel top yine e, gol atamıyor. İnanılır gibi değil. Yine Berat'taki bu düşüşü ben anlamış değilim. Ya da hiçbir çıkış yok zaten Berat'ta da. Berat'taki bu durum, bu e, fiziksel durum nedir, ne değildir yani. Koskoca kalede topu nereye atıyor? Bu arada atsa da Berat o golü Bursaspor iki bir üç bir yenilirdi. Bu arada onu söyleyeyim yani. Berat gol atamadı da Bursaspor kazanamadı değil. Ama tek pozisyonumuz var o. Bursaspor oyun anlamında hiçbir şey vermiyor. Ee, saha içerisinde yokuz, saha dışında yokuz, başkan adayı çıkıyor mu? Bir kaos içindeyiz. Tabii ki Bursaspor'un bu durumlardan çıkması gerekiyor. Bursaspor kulübü nasıl toparlanacak bilmiyorum. Hiçbir alanda bir başarı yok yani.
Evet.
Diyeceğim ki yani gençler bir umut veriyor diyeceğim, o yok. Teknik ekip bir umut veriyor diyeceğim, yok. Yönetim bir umut veriyor diyeceğim, yok. Başkan adayı bir şey çıkacak diyoruz. İkidir bir şey oluyor. Kimsede bir şey ses seda yok. Ee, olan taraftarı oluyor, olan camiayı oluyor. Ee, üzülüyoruz. Yani gerçekten üzülüyoruz. yirmi dört Erzincanspor taraftarı geliyor. E, takımlarını destekliyor. üç puan sevinci yaşıyor. Biz böyle orta, biz İnegöl'ü yendik mesela, yine sevinemiyoruz. Orta oyun anlamında yine bir şey veremedik aslında.
Evet. Ya bu oyun anlamında hani evet Bursaspor ekonomik krizde ama saha içindeki bu oyunun anlamı e, ekonomik krize bir alakası yok. Ben bunu söyleyeceğim. Bugün seninle maçı izlerken de konuştuk abi. Yani hiç mi, tamam bu çocuklar genç, tecrübesizler ama bu çocuklar da önce futbol oynamıyor muydu? Yani e, evet tecrübe gerekiyor abi ama oyun anlamda
Ya Oktay, bazı noktalar var, tecrübeye de gerek yok. Yani topu istop etmenin tecrübeyle ne alakası var? Durduğun yerle ne alakası var? Mesela Hasan Ayaroğlu'na faul diyoruz ama e, hakem evet bu konuda sınıfta kaldı. Zaten e, hakemler Bursaspor'u iç sahada dış sahada doğrayan bir e, M H K var. Ama Hasan Ayaroğlu da zaten şey, Messi değil yani. O kalenin önünde şeyin e, ceza sahasının önünde top çeviriyor. Kim topu ayağına alsa top benden çıksın diye bakıyor. Ya kimsede yapıcı bir şey yok. Üçüncü bölgede bir şey yok Bursaspor'da zaten. İkinci yarıda Texas'ın olduğu bölge Bursaspor e, atak yapıyor. Belki de Bursaspor futbolcuları görmedi yani Texas. Yani ben anlam veremiyorum. Oyun anlamında da hiçbir alan yok. Mesela Selim abi, Selim abi gel abi. Selim abi yayınımıza alalım bak. Yani e, direkt birebir ağzından dinleyelim. Selim abi gel.
Selim abi hoş geldin. Nasılsın abi? Bu mağlubiyet sonrası.
Vallahi, vallahi nasıl olalım abi işte moraller bozuk. Yani sahada futbol göremiyoruz. Bursaspor bir tane hoca çalıştırmıyor, iki tane hoca çalıştırıyor. Birisi Tahsin Hoca, diploması var. Öteki hoca İsmail Hoca, o da o bana göre hoca. Yani iki hocayla bunları, bu işleri yapıyorsak hemen bıraksınlar gitsinler söylüyorum, rica ediyorum. Şimdi havaalanındayım ben. on dört saat çocuklar geri dönecek. Ben işimin dolayısıyla gece sabaha karşı işim dönünde uçakla dönüyorum. Tek ilk defa. Birkaç kere daha döndük. Yani ne diyeyim ben artık çok üzülüyoruz yani. Bu duruma çok üzülüyoruz. Şehrin büyükleri, belediye başkanı, valisi, emniyet müdürü, Betosu, Betoso başkanımız, yani diğer kurumlar üzülmüyor mu ya? Merak ediyorum ya. Soruyorum, içimiz parçalanıyor ya. on dört saat geldik, destekledik. Ses kalmadı ya. Yazık günah değil mi bize ya?
Bu sessizliğin sebebi ne sence Selim abi? Şehirden bir ses çıkmıyor. Bursaspor iki bir defa kongreye gitti. Yine bir başkan adayı çıkmadı. Bu sessizliğin sebebi ne sence?
Ya ben anlata anlata dilimde tüy bitti. Bu şehrin abisi belediye başkanı. Bu camiayı o toplayacak. Ben şöyle herhalde şöyle düşünüyorum. Ya belediye başkanı bütün iş adamları sevmiyor veya belediye başkanı bu işi yapmak istemiyor. Yani başka bir şey aklıma gelmiyor yani. Ama ne olacak yani? dört milyonluk nüfusuz. Ya şehrin takımı yok ya. Bitirdi. üç senede takım bitti. Ama söyledik. Alay geldi biter dedik. Emin geldi biter dedik. Hala da utanmadan çıkıyorlar. Yok aday olacağız, yok bilmem ne olacağız. Ya takımı ne hale getirdiniz? Utanmadan bir de çıkıyorsunuz ya. Demeç veriyorsunuz. Yok Face'lere yazıyorsunuz, tweetlere yazıyorsunuz. Hiç mi utanmıyorsunuz ya?
Hiç mi utanmıyorsunuz? Söylüyorum ya. Hiç mi? Yazık ya. Hala da onları destekleyen taraftarlar var ya. Yok on altı trilyon, on altı trilyon bırakmış. E gidin elinizi öpün dedim geçen programda ya. Gidin elinizi, elinizi öpün ya. Adam yüz kırk trilyon Bursaspor'a zarar yapmış. Takımı küme düşürmüşler bunlarla beraber. Yani bak tek demiyorum. İki, iki yönetim küme düşürmüş diyorum. Hala on altı bırakmış. Ona dua ediyor bu spor taraftarı. Ne diyeyim artık ben? Üzülüyorum yani. Ama onlar işte o yazanlar, çizenler işte bak Erzincan'da yoklar. İşte e, Bayburt'ta yoklar. Sadece yazıp çiziyorlar yani. Başka bir şey yapmıyorlar yani. Deplasmana gidenler de belli, gelenler de belli. Bursa maçına gidenler de belli, gelenler de belli. Onlar Bursaspor düşmanları. Siz yazıp çizenler. Başka bir şey demiyorum ya. Yazık günah ya. Ben buradan sesleniyorum ya. Hepsine ya. Ya bizi ayaklandırmayın lütfen ya. Bak söylüyorum, ayaklandırmayın. Biz ayağa kalkarsak çok kötü kalkarız. Bak ayağa kalkarsak çok kötü kalkarız diyor. Lütfen diyorum, rica ediyorum hepsinden. Ya, bir, ya çıkıyor bir tanesi ben başkan adayım diyor, imza topluyor. İşte ondan sonra diyor işte belediye başkanımız destek vermedi. İşte ticaret odasımız destek vermedi. E ya sen konuşmadan niye imza toplatıyorsun? Niye başkan adayım diyor. Ben anlamıyorum bu işleri ya. Ya ben şimdiki yönetime ne diyorum? Ya, ya yanlış anlamasınlar. İşte diyorlar işte bu yönetim kalsın. Tamam kalsın arkadaş. Aylıklar ödeniyor. Tamam ödeniyor. Topçular mutlu. Her hafta iniyorlar, geliyorlar. Eyvallah. E küme düşeceğiz ya. Ya bu takım iş yapmaz diyoruz. Yani ya bu yönetimi kim yaptı? Ben mi yaptım? Sen mi yaptın? Öteki mi yaptı? Belediye başkanı yaptı ya. Ya belediye başkanı yaptı. Destek verecek yani ya. E, taraftarlar bile para topladı. Destek verdi ya. Ne diyeyim abi ben ya? Kahroluyoruz ya, kahroluyoruz. Bak üç tane çocuğumuzu bıraktık, maça geldik ya. Ardından yazıyorlar internetlerden, tweetlerden. Yok öyle olur, yok böyle olur. Yazık günah ya. Vallahi yazık günah ya. E şimdi bak aynı uçakla gideceğiz, topçuların uçağına. Ne demem lazım onlara ya? Alkışlamam mı lazım? Soruyorum bütün Bursa'ya buradan. He, alkışlamam mı lazım? Kaleye bir tane şut var ya. Ben buradan on dört saat yol geleceğim. Burada maçı seyredeceğim. Onlar doksan dakikada bir tane şut atacak kaleye. Böyle rezillik var mı ya? Ama ne diyorlar ona? Yayınlamayı biliyorlar. İşte ne yayınladılar? Bildiri yayınlamasını biliyorlar. on altı yaşında, on yedi yaşındaki çocuklar. Sonra da oradan diyorlar ki o işte onlar yapmamıştır, bunlar yapmıştır. Ya onlar her şeyi biliyorlar, her şeyi yapıyorlar. Bir top oynamıyorlar. Oynamıyorlar değil. O kapasite yok onlarda. Ben onlara da kızmıyorum.
Kapasite yok. Onlarda kapasite yok. Bu kapasite yok. İşte gördük bugün rezilliği. E geçen hafta gördük. E İnegöl maçında da gördük. Ya biz İnegöl'ü ya zor yendik ya. Adamlar yetmiş dakika oynadı, biz kırk dakika, otuz dakika oynadık. iki bir zor yendik yani. Maç gidebilirdi de. Nedir bu rezillik ya? Ya ben buradan sesleniyorum ya lütfen ya camiaya. Allah için, Allah aşkına ya. Ya yazıp çizmeyin. Ya birlik beraber olalım Allah aşkına ya. Şu Bursaspor'u düştüğü yerden kaldıralım arkadaşlar ya. Rica ediyorum ya. Ne bileyim abi ya ne diyeceğimi bilemiyorum yani. on dört saat yol geldik. E şimdi sabah karşı gene evde olacağız. Sabah işe kalkacağız. Ama ev, adam evinde yazacak, çizecek şimdi. Oynayacak sinemayı. Yok o öyleydi, yok bu böyleydi, yok şu şöyleydi.
Tamam.
Ya bak söylüyorum biz ben tribünden bugün on bir kişi çıksaydım gene vallahi billahi yenilmezdim ya. Ya mücadele etmiyorlar ya. Mücadele etmiyorlar. Ne diyeyim ben ya? Takım gelmiş bana müsaade.
Değerli Bursaspor'da bugün takipçileri, bizler Erzincan'dan gerçekleştirmiş olduğumuz yayını burada noktalıyoruz. Birazdan biz de takımla aynı uçağa bineceğiz.
Ben bir kelime söyleyeyim mi?
Gelişmeler oldukça sizleri e, bilgilendirmeye devam edeceğiz. Ben Oktay Kara, Sürçülisan ettiyse affola. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.